Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Her zaman en güzel görüntülerini, en özel, en yeni, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşen güzel oyuncumuzdan gelme bu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.